Oops. Görmediniz, görmediniz. Which of the following is a characteristic of scripted conversations in the textbooks that distinguishes them from authentic ones? Hani bu ders kitaplarının arkasında böyle scripted, hani dinleme metinleri ya da videoların konuşma akışları var ya, scripted. Bunları otantik materyallerden ayıran şey nedir? Ben şöyle diyorum. Hangisi bunun özelliğidir diyor. Which of the following is a characteristic of the scripted conversation textbook that distinguishes them from authentic ones? <clears throat> Ha, anketi başlatmamış. Sorry. Normalde sokakta birisiyle karşılaşsanız ya da birisinin İngilizce konuşuyorsun. Duraksarsın, düşünürsün, arada boşluklar verirsin, pause'lar olur, değil mi? Tereddüt edersin, ya o böyle mi söylüyorduk acaba diye. Ama ve lakin kitapların arkasındaki metinler farkındaysanız böyle çok sorunsuz bir şekilde akarlar. Ve arada boşluklar falan çok fazla olmaz, görmezsiniz yani. O yüzden sorunun doğru cevabı tıpkı çoğu arkadaşımızın hızla ben de bildim, ben de bildim demesi gibi Edirne. Conversation is generally smooth and trouble-free, sorunsuzdur and doesn't involve lots of gap fillers. 66'ya bakıyoruz. Burada ne var? Yine anketi ben direkt açayım. <clears throat> Buyursunlar. Which of the following cannot be a possible consequence of overdependence on coursebooks?